Değerli izleyenler, Ukrayna ordusu Donetsk'i vurdu. Özellikle Paskalya düzenlenen ve kilisedeki bu ayinin olduğu saatlerde Ukrayna ordusu Donetsk'te katedrali vurdu ve özellikle sivil alanlara da ateş açtı. Donetsk'teki bu atış Rusya'nın Ukrayna'daki sivil alanlara yaptığı atışın tabii ki mütekabiliyeti gibi bir şey. Sivillere yapılan saldırı gerçekten üzücü. Şu anda gördüğünüz gibi Paskalya'yı kutlayan Rus vatandaşlarının panik hali ve vurulan bir bayanın yerdeki yaralı hali. Donetsk'i feci şekilde bombaladı Ukrayna ordusu. Dediğim gibi birçok anaokulu ve sivil meskenleri vurdu da söyleniyor. Dedim ya, Rusya ayrım yapmadan Ukrayna şehirleri vurunca tabii ki bu konuda Ukrayna ordusu da mütekabiliyet uyguluyor. Ama hoş bir şey mi? Tabii ki değil. Bu vurma işi de şu: uzun menzilli füzeler, yani HIMARS'ler ve diğer sağlanan uzun menzilli füzelerle vuruluyor. Cephe hattının çok gerisinden verilen koordinatlara yapılan atışlar özellikle sivil alanlara bu atışın olduğu yönünde. Hemen Ukrayna'nın yanı başındaki Belgorod yine nasibini aldı Ukrayna ordusunun saldırılarından. Belgorod merkezinde bir trafo merkezi hedef alındı. İşte Rusların özellikle Belgorod bölgesi, Kursk bölgesi ve Donetsk hattı ayrılıkçıların olduğu bölgeler bu ara Ukrayna ordusunun dronları, SİHA'ları ve füzelerinin tabii ki evet ateşi altında. Bakalım gelişmeler nasıl olacak? Bakhmut'u sorarsanız Bakhmut cephesinde durum stabil. Özellikle Bakhmut'ta bir geri çekilme yok. Rusların baskısı devam ediyor. Wagner özellikle esirleri Paskalya için salıvermişti. Burada bir de onlarla ilgilenme, tabii ki onların iaşesi ve bakımı da onlara yük getirmişti Wagner'e. Özellikle Rus ordusuyla aralarındaki belli bir sorunlardan bahsedildi. Wagner'in baskısı Ukrayna ordusunun direnci Bakhmut'ta devam ediyor. Ama yaklaşan bir Ukrayna ordusu var. Hazırlıklarını bitiren ve batıdan eğitimlerini alıp binlerce yeni zırhlıyla taarruz için cephelere gelen Ukrayna askerleri karşısında bakalım Rusya nasıl bir strateji yapacak. Bir dahaki yayında gelişmeleri anlatmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere.